2. Petrus 3. Bölüm. Sevgili dostlarım, bu size yazdığım ikinci mektuptur. İki mektubumda da bazı konuları size hatırlatmak ve temiz vicdanınızı uyandırmak istedim. Mukaddes peygamberlerin önceden söylediği sözleri hatırlayın. Kurtarıcımız Rabbin biz havarileriniz vasıtasıyla verdiği buyruğu da hatırlayın. En başta şunu bilmelisiniz. Bu ahir zamanda alaycılar ortaya çıkacak. Bu kişiler kendi nefislerinin ardından gidecekler. Alay ederek hani Rab geleceğini vaat etmişti diyecekler. Atalarımız vefat edeli her şey kainatın başlangıcındaki gibi duruyor. Fakat şunu bile bile unutuyorlar. Gökler çok önceden Allah'ın kelamı vasıtasıyla var oldu. Yeryüzü de suyun içinden ve su vasıtasıyla şekil aldı. Kadim dünya yine suyla, tufanla mahvolmuştu. Şimdiki gökler ve yerse ateşe verilmek üzere yine Allah'ın kelamı vasıtasıyla muhafaza ediliyor. Kafirlerin helak olacağı hesap gününe kadar korunuyorlar. Sevgili dostlarım, şunu unutmayın. Rabbin gözünde bir gün 1000 yıl, 1000 yıl bir gün gibidir. Bazıları Rabbin vaadini yerine getirmekte geciktiğini düşünüyor. Fakat Rab vaadini yerine getirmekte gecikmez. Sadece size sabırla davranıyor. Çünkü kimsenin helak olmasını istemiyor. Herkesin tövbe etmesini istiyor. Fakat Rabbin günü aniden hırsızın gelişi gibi olacak. O gün gökler cayır cayır yanıp ortadan kalkacak. Gök cisimleri şiddetli ateşte eriyip yok olacak. Dünya ve dünyada yapılan her şey ifşa edilecek. Her şey böylece yok olacak. Bunu düşünün ve nasıl insanlar olmanız lazım siz karar verin. Allah'ın yolunda pak bir hayat sürün. Allah'ın hesap gününü dört gözle bekleyin. O günün gelişini çabuklaştırın. O gün gökler yanıp yok olacak. Gök cisimleri şiddetli ateşte eriyip tükenecek. Fakat Allah bize yeni gökler ve yeni bir dünya vaat etti. Orada adalet ebediyen hüküm sürecek. Biz de o vaadin gerçekleşmesini bekliyoruz. Böylece sevgili dostlarım, bunları beklediğinize göre Allah'ın huzurunda selamet içinde lekesiz ve kusursuz yaşamaya gayret edin. Efendimizin sabrını kurtuluş fırsatı sayın. Sevgili mümin kardeşimiz Pavlus da Allah'tan aldığı hikmetle aynı şeyi yazıyor. Pavlus bütün mektuplarında bu konulardan söz eder. Mektuplarının bazı yerlerini anlamak zordur. Cahil ve dengesiz kişiler bunları çarpıtıyorlar. Öbür mukaddes yazılara da aynı şeyi yapıyorlar. Sonuç olarak kendileri için ebedi helak yolunu açıyorlar.
Sevgili dostlarım, sizse bunları zaten biliyorsunuz. İmanınız güçlüdür. Bu sebeple sakın fasıkların sapkınlıklarına kapılıp imandan sapmayın. Fakat Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih'in lütfunda ve onu daha iyi tanımakta ilerleyip gelişin. Şimdiden ebede kadar ona izzet olsun. Amin.